Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kayıtta bulunması için isim, soyisim ve görev rica edeceğim.
Hüseyin Baraner, Dünya Kardeş Kentler Turizm Birliği Genel Sekreteri ve aynı zamanda Avrupa'nın en büyük seyahat zincirinin RTK'nın yurt dışı sorumlusu.
Efendim bugün burada turizm sektöründe kaliteyi sağlayanları ödüllendireceğiz. Sizce sektörde kalite nasıl sağlanır ve nasıl artırılır?
Şimdi kalite nasıl sağlanır esasında çok uzun cevap gerektiren bir soru ama özetinde şu. Kalite adanmışlıkla mesleğe, yani bu anlamda turizme adanmışlıkla ve büyük bir sevdayla başlıyor. Ondan sonra milimetrik verilen hizmetin, yapılan tüm sunumların milimetrik hesabıyla başlıyor ve devam ediyor. Milimetrik hesapların başında sürdürülebilir şekilde durarak, takip ederek, bunu uzun bir zaman bölümüne yayarak her gün, her saat, her dakika aynı hizmeti vererek ancak elde edilebiliyor. Yani bir aylık, bir sezonluk, iki sezonluk kalite yok. Kalite sürdürülebilir bir olay. Burada insan sevgisi, doğa sevgisi, hizmet bilgisi, hizmet insanlara verdiğin hizmetin size bir heyecan ve mutluluk olarak yansımasını hissetmeden kalite mekanize oluyor ve devam edemiyor. Yani insani duygular kalitenin yaşamasında çok önemli. Kalite aynı zamanda tabii müşteriye verilen bir sözdür. O sözü yerine getirmeniz lazım ve bunu her zaman yerine getirmeniz lazım. Bir kere getirmekle olmuyor. Bu anlamda tabii kalite üzerinden satış yapmaya çalışan ama içi çok boş olan dünyada bir marka çöplüğü de var. Bunu da ayırt etmek lazım. Ancak Türk otelleri turizmde çok başarılı, üstün ve yüksek bir hizmet veriyoruz. O hizmet o kadar kolay bir iş değil. Bunları bilenler ancak anlayabilir. Türkiye dünya standartlarında kalite anlamında ve otel içi ve otel dışı bölgesel olarak altyapı anlamında oldukça ileri seviyede kalite sunan bir ülke. Bunun daha fazla belki tanıtılması, dünya toplumları tarafından daha fazla algılanması lazım. Bir de madalyanın şu tarafı var. Siz kaliteli olabilirsiniz ama dünyanın bundan haberi olmaz.
Evet.
İşte hem müşteri memnuniyetini dünyaya yaymanız lazım.
Duyurmak lazım.
Aynı şekilde gelen müşterinin de her zaman o kaliteyi görüp sizin adınıza dünyada konuşması lazım.
Efendim QM Gala gecesindeyiz ve coşkulu bir kalabalık var.
Evet, evet.
Pek çok kişiye ödül verilecek. Neler söylersiniz geceyle ilgili?
Evet. Yani ben yıllardır katılıyorum. Çok çalışan insanlarız biz turizmciler.
Gerçekten zor bir iş. Kamuoyunun algıladığı gibi değil. Yani gece gündüz insanın dediğim gibi büyük bir adanmışlıkla işini takip etmesi lazım. Yorucu bir iş. Bu anlamda ödül verilmesi tabii bu çalışan insanlarımızı, müdürlerimizi, genel müdürlerimizi, menajerlerimizi, yöneticilerimizi yeniden ateşliyor. Gelecek yıl yeniden daha iyi hizmet verebilmek için enerji veriyor. Bu anlamda çok olumlu diye düşünüyorum.
Ve GM dergimiz var. Sektör için çok önemli bir yeri var. Dergiyle ilgili neler söylersiniz? 20. yaşını kutlayacağız.
Yani tanıyorum, ilk kuruluş gününde de vardım. Bilgilendirme, araştırma çok önemli bizim sektörümüzde. Çünkü bilgi almadan da doğruyu bulamıyorsunuz. GM burada önder bir dergi. Bunu özellikle otel genel müdürleri çok iyi biliyor. Bu anlamda kutlarım GM dergisini ve o dergiyi yaratan tüm ekibi.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.